Merhaba karınca kardeş. Ne haber? Bu da kamera ışıkla çok iyi netliyor ha. Netle lan. Netle lan karıncayı. Evet arkadaşlar, karıncaların yolculuğunu izliyoruz. Şimdi buraya getireyim. Evet, gidiyor gördüğünüz gibi. Mustafa gitme. Mustafa gidiyor. Mustafa yapma. Mustafa yapıyor. Çok tatlı lan. Gel gel. Gel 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 gel. Lan neredesin? Gel. Gitme gel dedim gel. Gitme lan. Gitme la. Gel dedim, sen gidiyorsun ama. Hoş mu bu? Sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün. Sen şimdi bekle. Gel şimdi buraya. Neredesin lan? Gel buraya. Naneyi yedin oğlum. Gidemezsin. Hiçbir yerden kaçışın yok. Heh. Şimdi nereden kaçacaksın? Kaç da göreyim hadi. Hadi. Hadi kaç. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun lan? Lan üstüne çıkmış. Lan in üstünden in. İnsene lan. İnsene oğlum. Allah Allah oğlum insene. Oğlum bak düşersen hastane masrafların benden değil, haberin olsun. Oğlum insene. Ah, aferin ya. Allah Allah. Delirtme lan adamı da. Gitme lan. Nereye gidiyorsun lan? Beni bırakıp nereye gidiyorsun sen? Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Çık artık. Dokunma bana, çık. Dokun demedik, çık dedik. Çık bir daha. Çıksana. Kardeş çık çık. Çık bana. Bana çık, seni gezdireceğim, çık. Uzanmaya çalışıyor, uzanamıyor ya. Gel gel. Az öncekine nasıl tutundun o zaman? Beşiktaş'ın taşına nasıl dokundun o zaman? Bak koltuğun altına gitti, bak bak bak. Çakalı görüyor musun çakalı? Ben onu... Bu ne? Karınca mı lan bu? Bekle Muzaffer. Muzafferciğim bekle. Burada bir inceleme yapıyoruz. Bu karınca değil. Bakın bu. Karınca değil, yanlış anlaşılmasın.
Koskoca, koskoca evde karınca buldum abi. Yok böyle bir şey. Bir de daha yaz gelmedi. Senin burada ne işin var? Sen git ailenin yanına gitsene. Ailenin yanına gitsen. Benim korku rüyam burada arkadaşlar. Karıncalar çok tatlıdır ama ben seviyorum karıncaları ama bir anım var yani. Yazın evde böyle karınca sürüsü geliyordu. Böyle evdekiler de benim içime atıyorlardı böyle kıyafetimin içine falan. Travma, travma, vallahi travma bak. Çok abarttım, abart. Bir de bayıl istiyorsan Feriha. Feriha, senin adın Feriha bundan sonra. Oğlum çocuğu çok ışığa maruz bıraktım. Uy, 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 uy. Oğlum bakın. Sizin elinizde de böyle oluyor mu bak? Netle artık. Netleyeceksin mi? Kardeş senin burayla bir ilgin yok şu an. Bakın şimdi ne yapacağım. Benim yüzüm aslında metal. Sen ne yapıyorsun arkada kanka? Ha? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Gel buraya, kaçma. Kameraları görünce kaçıyorsun tabi. Kameraları görünce kaçıyor. Çakal. Çakal, saklambaç oynuyorsun. Bak bak. Çakala bak. Gel buraya lan, ne yapıyorsun orada? Çakal, saklambaç oynuyorsun. Bak tam iki, bak karınca arıyorum bak. Tam 2 saattir karınca alıyorum. Bak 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 bak, çakala bak. Gel buraya lan, ne yapıyorsun orada çakal, saklambaç oynuyorsun. Ama cidden gel artık. Senin koltukla bir bağlantın yok artık. Çık. Çık şuradan. Kardeş çıkardık kardeş. Burada karınca demişken kardeşim. Aklıma bir espri geldi. Hemen söyleyeyim kardeşim. İlkay Gündoğan, pardon. Karınca. Bir de şöyle diyebiliriz. Karın. Hani karınca Karim Benzema. Hadi karınca editi yapalım. Bunu arkadaşlar bu kısmı kırpın alın, tamam mı? Karınca edit geliyor. Bunu bakın kırpın arkadaşlar. Eğer bu videonun bu kısmını edit yaparsanız, bakın şimdi yapacağım kısmı editleyen ilk kişinin kanalına abone olacağım. Şakasız. Ve ona 4 abone falan vereceğim. Şakasız vereceğim. Kanalına abone olacağım.
Artı 3. Toplam zaten 4 ediyor. 4 abone vereceğim. Bu hesaptan bir de 3 tane bir tane hesabım daha var. Onlardan da vereceğim. 3 yani artı 1 eşittir 4. Şimdi geliyor. Bak geliyor. Bak. Bir de böyle sonlara şey koyun. Bir de böyle sonlara şey koyun. Böyle karınca resimleri falan koyun böyle. Gigaçet böyle baş tacı falan olsun, kral tacı. Öyle şeyler yapın yani. Değil mi Muhittin?
Evet abi. Evet abi, kesinlikle yapsınlar. Ben çok ünlü biriyim. Beni öldürürseniz burada günah.
Evet arkadaşlar, burada karınca öldürürseniz günah. Doğru söylüyorsun lan. Aferin lan. Sen dini bir karıncasın sen. Sen reis bir karıncasın. Gel o yüzden buraya. Bak buraya çıkarsan sana yem vereceğim. Buraya çıkarsan sana yem vereceğim. Duydun mu beni? Elime çıkar. Elime dokunma, dokunma. Çık çık. Çık elime. Elime çıkarsan sana yem vereceğim bak. Şakasız diyorum. Çık artık. Çık artık. Kardeş. Kardeşim çıkar mısın kardeş? Kardeş. Elime dokunma. Elime dokunma Feriha. Elime dokunma. Allah'ım yarabbim, elimden korkuyor. Oğlum elim sanki... Ya elim sanki turabi ya. Neyden korkuyorsun oğlum? Çıksana. Korkak karıncasın sen Feriha ya. Şuraya çıkamıyorsun ya. Sen nasıl karıncasın oğlum? İleride çocuğun falan olunca ne yapacaksın? Nasıl kahramanlık yapacaksın çocuğuna? Çık artık. Ya Feriha. Feriha beni çıldırtma bak. Çık şuraya, beni delirtme. Ya çık artık Feriha. Feriha çık. Allah'ım ya. Ya Feriha çıksana oğlum. Çık çık hadi çık. Çık. Dokunma elime. Elimi inceliyor bir de bak böyle yapıyor bak bak. Feriha böyle yapıyor. Elimi böyle dokunuyor böyle. Oha ne kadar pürüzsüz bir yüzey. Böyle. Sanki benim elim Head and Shoulders. Kepeğin olduğunu bilmiyordum Feriha. Kepeğin olduğunu bilmiyordum. Bak kepeğin olduğunu bilmiyordum. Yok zaten dersen sola git. Tamam mı? Var zaten dersen sağa git. Sen şerefsiz bir karıncasın. Flashback attı, gördünüz mü orada? Böyle gitti sonra böyle gitti. Sen çok flashbackçisin. Seni Flash TV'ye alacağız. Sen Flash TV'ye çıkacaksın, tamam mı? Sen Flash TV'ci bir karınca olacaksın. Çık hadi.
Allah'ım ya. Bak böyle tutunuyor ya. Tutunuyor. Sonra aman boş ver üşendim deyip geri kaçıyor. Sen çok üşengeç bir karıncasın. Sen ileride çocuğun olunca ne yapacaksın? Allah'ım ya. Senin ileride çocuğun olunca ne yapacaksın sen? He? Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamayacaksın. Çünkü çocuğun olmayacak. Ama belki türeyebilirsin. Türe, tamam mı? Sen türe. Vık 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 vık. Hadi bir twerk at bakayım Feriha. Vık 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 vık. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bye bye.
Görüşürüz abi. Görüşürüz.